Evet, selamlar. 11 Ocak 2021'den herkese merhabalar. Bugün sisli puslu bir gün. Şöyle görebilirsiniz. Böyle bir günde güneş oradan kendini göstermeye çalışıyor. Şöyle oralarda bir yerlerde öyle korku filmlerinden çıkmış gibi bir gün. Ama hiç korkutucu değildir. Bizim Çankırı'mız güzeldir. Her hali memleketimin güzel. Böyle bugün sisli puslu bir günde yürüyüşümüzü yapıyoruz. Ayırma işlemleri dersinin sonuncusunu az önce yaptım. Bu dönemin son dersi bitmiş oldu. Şimdi <clears throat> yapılması gereken bir sürü iş var. <clears throat> Bakalım onlarla ilgili nasıl bir şey yapacağız. Aç vallahi rektörlük falan buradan hiç kesinlikle gözükmüyor. Ben severim böyle değişik hava hadiselerini. Evet, yürüyelim. Ne anlatalım? Ha, Whatsapp. Ah ah Whatsapp. Kalbimizi kırdın Whatsapp. <laughs> Yani koparılan yaygaraya değecek mi bilmiyorum ama Whatsapp biliyorsunuz yapılan bir sözleşme geliyor önümüze ve bu sözleşmede işte üçüncü taraflarla da bizim verilerimizin paylaşılması gibi şeylere onay vermemiz gerekiyor. Yani pek çok konuda bilgisi olan arkadaşı gerek YouTube'dan gerekse yüz yüze sohbet ederek dinlediğimde bu bilgilerin bizim kullandığımız programlardan konum bilgilerine kadar her şeyi içerdiği Ve bunların hani üçüncü şahıslarla paylaşılmasının da oldukça sakıncalı olabileceği kanısına vardım. Dolayısıyla WhatsApp'ı da çok yoğun kullanmama rağmen şu anda bu programı ben kaldırdım. Programı kaldırdım ama sonuçta eğer geri adım atarsa WhatsApp güzel bir programdı. Çok kullanışlıydı gerçekten. Sis burada kayboldu. Aşağıda var. <laughs> Evet, burası sisten muaf. Artık sis yok bu tarafta. Yani bizim etekte, tepenin eteğinde duruyor kampüsümüz. Aşağı kısmında sis var, yukarı kısmında pek yok gibi. Neyse. Velhasıl evet, WhatsApp çok faydalı bir programdı. Gerçekten pek çok konuda ilkleri başarmıştı ama yani bu kadar aleni bir şekilde hepsi zaten bizim bilgilerimizi alıyorlar ama resmiyetle değil, gayri resmi şekilde firmalarla paylaşıyorlar. Bunu resmiyete bindirmek istedi Facebook'ta. Bilmiyorum. Twitter hesabım var. Twitter'ı zaten kullanmıyorum. Belki onu da hesap olarak kapatabilirim. Facebook kapatılabilir. Hiçbir şey vazgeçilmez değil. İnşallah şey yapılmaz. 8 Şubat'ta WhatsApp bu sözleşmeyi uygulamaz. Böylece <sighs> insanlar WhatsApp kullanmaya devam eder. Ben BIP yükledim. Ha, birkaç program daha yükledim de BIP'i kullanacağım. Belki hiç kullanmayacağım. Direkt kaldıracağım programlar da var. Telegram bayağı öne çıkmıştı. Yükledim ama kaldırdım sonra. <clears throat> Bilmiyorum. Belki hiç ihtiyaç olmayacak.
Bir de WhatsApp'ın enteresan bir yaptığı şey. Ay bulutlar bulutlar görüyor musunuz? Çankırı'nın üstü tamamen bulutlarla kaplı. Evet, buralar açık. Ne söylüyordum? WhatsApp'ın bir de enteresanlığı şurada. Avrupa Birliği efendim yasaları zaten engelliyormuş bu bize imzalatmak istediği sözleşmeyi. Bizim demek açık var. İnşallah devletimiz de yasalarımızı ona göre düzenler. Bize uyguluyor. Şeye uygulamıyor Avrupa Birliği'ne. Böyle de bir <laughs> durum var. O da ayrıca beni üzdü tabii. Yani ama bu şirketler babamızın hayrına bize bedavaya bu programları sağlamıyor. Onun da bilincinde olmamız lazım. O yüzden Allah güzel. O yüzden size bedava bir şey veriliyorsa bunun karşılığında sizden bir şeyleri farkında olmadan aldıklarını bilmelisiniz diyeyim. Böyle sohbetimizi bitireyim. Velhasıl WhatsApp güle güle. Merhaba Bip. Evet. Evet. Böyle. Konuşuruz gene. Belki manzarayı çekerim biraz daha ileriden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu arada sisi düşünürken aklıma geldi. Bizim bu sisle tanışmamız herhalde Anadolu'nun belki de büyük kısmında gerçekleşiyor. 2 gün sonra hava sıcaklıkları çok kuvvetli bir şekilde düşüyor. En azından yani hava durumlarının bildirdiğine göre öyle. Yani bir acil uyarı falan yapılmadı benim bildiğim kadarıyla ama bizim bu civarda -8'e kadar gece sıcaklığının düştüğünü şu anda gösteriyor. Tabii güncellerler belki. Tam bu bazen doğru olmayabiliyor. 1-2 gün içerisinde az bir vakit kala o günlere daha doğru tahminler yapabiliyorlar. Ama şu anda söyleyebilirim ki -8, -5 gibi rakamlar çarşamba günü olacak 2 gün sonra. Bu şu anda hava sıcak. İşte soğuk hava ile sıcak hava çarpıştığı zaman zaten bu sis hadisesi oluşuyor. Büyük ihtimalle karla beraber bu soğuk hava gelecek ve bakalım karda sizlere çekim yapabilecek miyiz? <laughs> İnşallah yapabilirsek güzel olur. <laughs> Vallahi yani su ile ilgili sıkıntı ortaya çıktığından beri herkes kar yağsın, yağmur yağsın diye gökyüzüne bakar oldu. İnşallah bu şekilde güzel bir şekilde daha doğrusu her ne olursa olsun yağmasın. Çünkü çok yağdığı zaman da bu sefer afet oluyor. Gereğince, gerektiği kadar gerektiği yere yağsın. Güzel bir şekilde barajlar dolsun. Yani yaz yani. Öyle işte. Seni bekliyoruz yağmur. Seni bekliyoruz kar. Tabii Allah dışarıda olanlara da yardım etsin. Yağmur, kar istiyoruz ama bu arada evsiz barksız insanlar var. Onlara da Allah yardımcı olsun. Zor yani. Soğuk olmadı bu sene çok fazla. Bugün şu anda o kadar güzel ki hava. Yani yürümeye kendime bir borç bildim. Eğer çıkıp yürümesem kendimi kötü hissederdim. O derece güzel. Yani şapkamı bile çıkarıyorum. Çünkü hava gerçekten güzel.
Sis de kampüsü terk etti. Kampüsün alt kısımlarındaydı demin ben yürümeye başlarken. Artık kampüsü tamamen terk etti. Çankırı'nın Kastamonu yolu boyunca olan kısmında uzandığını çok net görebiliyorum şu anda. Böyle işte. Yaklaşınca aşağıyı çekerim. Konuşacağım bir şey kalmadı şimdilik. Boş yere vaktinizi almayayım. Ay. Evet, kampüsün bu tarafı, daha doğrusu bu tarafı derken rektörlük tarafı enteresan bir şekilde şeyde, siste. Ve tabii Çankırı'nın aşağısı da gördüğünüz gibi boylu boyunca sis. Ama o yoğunluğu yok. Biraz azalmış kampüste. Demin daha yoğundu.
Bu eski yol. Kayan yol. Kaymıştı. O yüzden böyle yenilediler. Yolu buradan geçirdiler. Evet. Bayağı şey. Aşağıda sis var. Ama yavaş yavaş Kastamonu tarafına doğru çekiliyor. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Armam da gitmiş ama. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.